Bitch,
I want you to be happier.
Are you happy now?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yeni kanal fotoğrafımı göstereceğim. <laughs> E, şeyden yaptım bunu. Paint'den yaptım. Nasıl? Daha detaylı göstereyim bir dakika. Lan. Şuraya bir girelim. E, resimler, Roblox. Aha da bu. İşte bu. Aha da bu. <laughs> Elimden gelen bu, ben ne yapayım? Elimden geleni yaptım. Cidden. Öyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. İşte böyle. Elimden gelen bu. Normalde şuralara şöyle bir şeyler yapacaktım da. Kulak şeyi girişi. Kulak deliği. Ama vazgeçtim çünkü ilk yaptığımda çok çirkin durdu. Bir de ben yaparken bunu çoğunu şu şekilde yaptım. İşte böyle. Neyse. Lan. Neyse artık. Böyle daha kolay oluyor. Şunu seçiyorsun. Gidiyorsun ne yapacağım? Yapıyorsun burayı da. Neyse detay, detayına niye giriyorum ki şu an? Elimden gelen bu. Ne yapayım?
Ben burada farklı bir tanesi var. Bunu daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ha, kanal resmi. Ha, burada da beni görebilirsiniz, evet. Bu benim. Veyahut da e, şu videomdan şurada bir yerdeyim ben. Şurada bir yerdeyim. Buradan da beni görebilirsiniz.
Havuz daha dolu değil. Dedem doldurur herhalde.
Tabii. Biraz.
Şurada karıncalar karıncak falan var.
Dur bir dakika.
Şurada havuz. Şurada bakınca gördüm.
Dur bakayım.
Tekrar normaline de çekiyorum. Ha, dur dur. Manzara
Evet, biraz yan ama olsun.
çekeceğim. Uygulama. Bana da şöyle beni de bir görün.
iki sıfır sıfırda alarak beni görebilirsiniz işte burada. Bu benim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.